Ben Dila Ayaz. Ayaz ailesinin tek kızıyım. Ben bir hata yaptım. Düzeltmek için de sizin yardımınıza ihtiyacım var. Anlatacaklarımdan sonra beni anlayacağınızı ve bana destek olacağınızı umuyorum. Yıllardır ortalarda yoktum. Çünkü evlilik dışı bir ilişkiden çocuğum oldu. Çok utanıyordum. Kaçıp saklanmak zorunda hissettim kendimi. Bu yüzden herkese Amerika'da olduğumu söyledim. O kadar çaresiz, o kadar yalnız hissediyordum ki. Kendi çocuğuma bile sahip çıkamadım. Çocuğumun babası bunu fırsat bilip çocuğu elimden almaya kalktı. Ona bile bir şey yapamadım. Ama şimdi iyiyim. Ve çocuğumu geri istiyorum. Kocasıyla işbirliği yapıp çocuğumu elimden almaya çalışan kadının adı Elif Kara. Lütfen bana yardım edin. Lütfen. Ah. Oh. Sabaha kadar burada olurlar. Bakalım o zaman ne yapacaksın anneciğim?
Ne oluyor sabah sabah?
Ümran Hanım, kapının önünde bir sürü gazeteci var. Ne olduğunu ben de anlamadım.
Tamam canım, bir sakin ol. İn aşağı sen, ben geliyorum.
Tamam.
Sosyal medya yıkılıyor abi. Dehşet video paylaşılmış.
Abi Amerika'da da değilmiş. Baksana çocuğu var.
Mehmet ne oluyor?
Ben de anlamadım. Ortalık gazeteci kaynıyor.
Gazeteci mi?
Ha?
Çekil. Bu ne böyle? Kim soktu sizi buraya?
Ümran Hanım, Fırat Bey, Dila Hanım'ın açıklamalarına ne diyorsunuz?
Ümran Hanım, sorunuzu Elif Hanım'dan almayı düşünüyor musunuz?
Fırat Bey, aile olarak Elif Hanım'a velayet davası açtınız, doğru mu?
Bakın bu ailevi bir meseledir ve biz bunu sessiz halletmek istedik. Ama maalesef öğrenmişsiniz. Biz torunumuzu almak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Dila Hanım'ın açıklamalarına ne diyorsunuz? Kendisi bu konu hakkında yalnız bırakıldığını söyledi.
Bakın, saygısızlık yapıyorsunuz. Bir daha sakın evimin kapısına gelmeyin.
Arkadaşlar yeter bu kadar. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Anne, içeri girelim mi artık?
Ümran Hanım kendisi bu konu hakkında yalnız kaldığını düşünüyor.
Ya ne demek torunumuzu geri almak için elimizden ne geliyorsa yapacağız?
Ne diyecektim? Oğlum o kadına gitmesin diye torunundan vazgeçiyorum mu diyecektim.
Elif. Elif'e de gitti bunlar kesin.
Elif. Hı? Günaydın canım. Kusura bakma uyuyakalmış.
Günaydın canım. Olsun ya, yorduk zaten seni. Dinlenmişsindir işte.
Ay saçmalama, yorgun olan sensin. Hatta Elif şey diyorum. Güneş'i hemen iki dakikada kreşe bırakayım ben. Ha?
Yok yok, bugün göndermeyeceğim onu, biraz daha dinlensin. Hatta iştahı açılmışken onun sevdiği çöreklerden alacağım. Senin de istediğin bir şey var mı?
Yok canım, sağ ol.
İyi, hadi gittim.
Ümran Ayaz torununu mutlaka geri alacağım dedi. Bu konu hakkında ne söyleyeceksiniz? Bu konuda bir şey söyleyecek misiniz?
Aa, ne çabuk geldin.
Fulya. Fulya, kapıda bir sürü gazeteci var. Güneşle ilgili bir sürü soru sordular.
Ne gazetecisi ya?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ama kapının önündeler. Biz ne yapacağız? Nasıl çıkacağız biz bu evden?
Ben Dila Ayaz. Ayaz ailesinin tek kızıyım. Ben bir hata yaptım. Düzeltmek için de sizin yardımınıza ihtiyacım var. Anlatacaklarımdan sonra beni anlayacağınızı ve bana destek olacağınızı umuyorum. Yıllardır ortada yoktum. Çünkü evlilik dışı bir ilişkiden çocuğum oldu. Çok utanıyordum.
Aman Allah'ım.
Kaçıp saklanmak zorunda hissettim kendimi.
Ne yapmaya çalışıyor bu kadın ya?
Hani halletmiştin? Hani hiçbir şey olmayacaktı?
Oraya da geldiler değil mi? Allah kahretsin ya.
Sen bana yine söz verdin ve yine sözünü tutmadın. Ben sana yine güvendim.
Elif bak sakin ol. Anlatacağım tamam mı lütfen?
Gelme buraya. Gelme. Burada olmaz. Dışarıda buluşalım. Fulya, arabanın anahtarını ver. Fulya, Güneş'e hiçbir şey belli etmiyorsun. Kapıya kim gelirse gelsin açmıyorsun. Tamam mı? Camdan dışarı bakmasına izin vermiyorsun. Hiçbir şey görmemeli. Onu da görmemeliler, tamam mı?
Tamam canım, merak etme.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.